Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli büyüklerim ve kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak yeryüzünde en güzel biçimde, en güzel kıvamda yaratmış olduğu varlık insandır. Dünyayı da insanoğlunun yaşamı için en güzel şartlarda halk buyurmuştur. Sebebi ise insan kendisine verilen değeri kavrasın, kıymetini bilsin diye. Elbette ki insan başıboş değildir. İnsanın vazifesi bir hukukla da bildirilmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'dir. Kendi istediği gibi hareket edemez. Kur'an'ın diliyle, Kur'an'ın özeti mahiyetinde olan Fatiha suresinde İhdina sıratal müstakim, Ya Rabbi bizi dosdoğru yolda kıl diye buyuruluyor. Acaba bu dosdoğru yol nedir? Sıratallezine en'amte aleyhim. Nimet verdiğin kimselerin yolunda. Nimet verilenler esamle. فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerdir. Cenab-ı